Merhaba. Bu videoda sizlere uyguladığınız takdirde başarısızlığın imkansız olduğu, tüm hayallerinize nasıl kavuşabileceğiniz ve ne yapmanız gerektiği ile ilgili bir teknikten bahsedeceğim. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Neyi görüyorsanız hayatınıza da onu alırsınız. İmgeleme işin sırrıdır. İmgeleme fikrinin sizi uçurmasına izin vermeyin. Tütsü yakıp kristalleri imgeleme gibi uçuk teknikler vermeyeceğim size. Teknikler hem kolay hem de çok güçlü. İmgeleme yapmak hem kolay hem de çok güçlüdür. Aynı zamanda da gereklidir. Çünkü zihin gücünüzü bu şekilde kullanırsanız, zihninizde bir şeyi doğru bir şekilde görmeyi bilirseniz, dünyanızda bunu gerçekleştirebilirsiniz. Daha önceleri bahsettiğim üzere daha yüksek bir boyuttaysanız zihninizde yarattığınız düşünceleriniz ya da imgeler hemen çevrenizde gerçekleşecektir. Üçüncü boyut içinde de aynı şey geçerlidir. Tek farkı biraz daha ağır işlemesidir. İmgelemeyle yani hayal etmeyle bir şeylerin gerçekleşeceği fikri birçok insanı şaşırtmaktadır. Oysa ki insanlar bu kavramı hayatlarında sürekli kullanmaktadırlar. Örneğin bir mimar bir evi tasarlarken öncelikle neye benzemesi gerektiğini istiyorsa onu hayal etmek zorundadır. Aynı şekilde birinin size aşık olduğunu imgelerseniz ve çeşitli ritüeller uygularsanız birçok insan sizin belki de büyücü olduğunuzu bile düşünecektir. Oysa ki siz sadece hayal görmekte ve imgeleme yapmaktasınız. Bu tamamen sizin bakış açınızla veya konuyu nasıl değerlendirdiğinizle ilgilidir. Eğer egonuzu tehdit etmiyorsa iyi bir şeydir hayal görmek. Ancak egonuzu tehdit ediyorsa ve kendinizi karma karışık bir hayat yaşarken başkalarının da kendi hayatlarını istedikleri gibi yaşadıklarını görürseniz eğer, o zaman bu bilgi olumsuz olarak algılanabilir. Şu an oturup derinlemesine düşünürseniz, geçmişte kurduğunuz hayalleri veya yaptığınız imgelemeleri hayatınızda yaşıyor olduğunuzu fark edeceksinizdir.
Yaptığınız her şey önce zihninizde belirir. İşte zihin gücüyle ayartma tekniğinde aynı şey kullanılmaktadır. Zihniniz düşüncelerinize itaat eder ve arzunuzu gerçekleştirir. Zihninizin aynı parçası tüm fiziksel fonksiyonlarınızın sorumluluğunu alarak kozmosla ve etrafınızdaki enerji alanlarıyla nasıl iletişim kuracağını çok iyi bilmektedir. Zihin gücünüzle bir şeyi gördüğünüzde, yani imgeleme yaptığınızda yüksek benliğiniz işe koyulacak ve bunun sizin için gerçekleşmesini sağlayacaktır. İlişkilerde kendinizi daima kötü davranan biri olarak düşünüyorsanız, o zaman yüksek benliğiniz bunu sizin için gerçekleştirecektir ve siz de ilişkilerinizde hep kötü olacaksınızdır. Düşüncenizde hep bitkin düştüğünüzü hissediyorsanız eğer, o zaman yüksek benliğinizin sizi daima çökerteceğini bilmelisiniz. Düşüncelerinizde hep kaybolmaktan korkuyorsanız, o zaman yüksek benliğiniz bunu gerçekleştirecektir. Bu tip zihin gücü etkileri garip hallerde karşınıza çıkmaktadır. Acil durumlar, aksilikler ve sorunlar yaşayabilirsiniz. Ancak hepsini imgelemeyle çözebilirsiniz. Elbette ki burada söz ettiğim şey, araç kullanırken tüm yeşil ışıkların yandığını imgelemekle vakit kaybetmek değildir. Hayatınızda sizin için çok önem arz eden konularda imgeleme tekniğini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zihnimiz ve beynimiz o kadar güçlüdür ki siz imgelemeyi doğru yaptığınızda hayatınıza imgelediğiniz şeyi tam da imgelediğiniz şekilde getirecektir. Sizler tarafından çokça tarafıma sorulan, mahkemem var, ne yapmalıyım? Sınava gireceğim, ne yapmalıyım? İş görüşmesi yapacağım, ne yapmalıyım gibi sorular bulunmaktadır. İşte tam da bu noktalarda imgeleme tekniğinden faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Örneğin mahkemeniz varsa ve daha önceki bir duruşmada hakimi görmüşseniz, gözlerinizi kapatıp aynı hakimi, aynı ses tonuyla, aynı mahkeme ortamında görmeniz, imgelemeniz ve duymak istediğiniz şeyleri aynı hakimin sesinden duymanız çok güçlü bir imgeleme tekniğidir. Ve muhtemelen bunu yaptığınız şekliyle de gerçek hayatınızda bunu tezahür ettireceksinizdir. Veya sınava girecekseniz, sınava gireceğiniz salonu, gözlemci öğretmeni, kendinizin sınava girdiğiniz halinizi, Ve sınav kağıdına gülümseyerek bakıp ne kadar da kolay sorular, hepsinin cevabını biliyorum şeklinde imgeleme yaparsanız ve ardından not açıklamanız bilgisayar ortamında yapılacaksa, bilgisayar ekranında o notu görmeniz, eğer sınıf ortamında yapılacaksa öğretmeninizin sesinden sizin ne kadar yüksek bir not aldığınızı söylediğini ve sizi tebrik ettiğini görürseniz, sınıf arkadaşlarınızın sizi alkışladığını görürseniz, yani kısacası tüm detayları net bir şekilde sanki gerçekten oradaymışsınız gibi tüm duyu organlarınızla hissederek imgelerseniz, bunun gerçek hayatınızda da aynı şekilde tezahür edeceğinden emin olabilirsiniz. Gireceğiniz bir iş görüşmesinde giyeceğiniz kıyafetten, yürüdüğünüz yoldan, iş görüşmesini yapacağınız odanın kapısının koluna kadar detaylı bir şekilde imgeleyerek, görüşme yapacağınız kişinin size nasıl hayranlıkla baktığını, tam da aradığı özelliklere sahip kalifiye eleman olduğunuzu düşündüğünü ve size de bunu söylediğini imgelerseniz eğer, kısacası burada da yine aynı teknik devreye girmektedir. Tüm detaylarıyla, en ufak detayı atlamadan ve tüm duyu organlarınızla hissederek imgeleme yaptığınız takdirde bu hayatınızda gerçekten tezahür edecektir. Yani yüksek benliğiniz bunun tezahür etmesi için Yaradan'ın izniyle size yardım edecektir. Tüm duyu organlarınızla derken kastettiğim şeyin ne olduğunu biraz açmak isterim. O heyecanı kalbinizde hissetmeniz, bulunduğunuz ortamın kokusunu almanız, örneğin iş görüşmesinde size doldurulmak üzere verilen o formu elinizde hissetmeniz, yani tüm dokunsal, işitsel ve görsel duyu organlarınızı aktif tutmanız, imgelemenizin gücünü arttıracaktır ve imgelediğiniz şeylerin hayatınızda tezahür etmesini kolaylaştıracaktır. Belki ilk başladığınızda zorlanabilirsiniz. Konudan kopabilir, zihniniz sizi farklı farklı yerlere götürebilir. Ancak bu tekniği, yani imgelemeyi tüm duyu organlarınızla yapma tekniğini sürekli tekrar ederseniz bu artık bir alışkanlık haline gelecektir. İmgelemeyi ne zaman yapmam lazım diye soracak olursanız, sabah ilk uyandığınız zaman veya gece uykuya dalma esnasında gerçekten istediğiniz, sahip olmak istediğiniz veya yaşamak istediğiniz şey her neyse onu imgelemeniz hayatınıza onu çekmenizi sağlayacaktır. Bir süre belirli imgeleme tekniklerini kullanmaya başladığınızda onları zihninizde oldukça gerçekçi canlandırmaya başlayacaksınız. Sanki gerçekten o olayın içinde gibi hissedeceksiniz kendinizi.
İmgeleme yaparken en çok zorlanacağınız kısım sesleri imgelemektir. Az önceki verdiğim örnekte hakimin sesini duymak veya öğretmenin sesini duymak gibi. Ancak yapacağınız egzersizlerle zaman içinde bu konuda da profesyonelleşeceğinizden endişeniz olmasın. Sık sık pratik yapmalısınız ve belki ilk başlarda not almak bile işinizi görebilir. İmgelemenizi planlamanız gerekebilir. Pratik yaparken kişiyi imgeleme konusunda çok daha rahat etmiş olacaksınız. Bu tekniği ilk başlarda egzersiz olarak yapın. Yani zaten gerçekleşeceğini bildiğiniz konularda imgeleme yoluyla gerçekleşme şeklini gözünüzde canlandırın. Zaten başta gerçekleşeceğini bildiğiniz için bu gerçekleşecektir. Ancak test edin kendinizi. Sizin imgelediğiniz şekliyle mi gerçekleşti? Bunu gördüğünüz anda imgelemenin ne kadar önemli olduğunu ve imgelemeyle hayatınızda her şeyi tezahür ettirebileceğinize şüpheniz kalmayacaktır. Bu konuyla ilgili ilerleyen günlerde farklı videolarda yapacağım. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde hayatta kalabilmeleri için sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde bu evrenden sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ve unutmayın, mucizeler her daim bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.